Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsane bir tiramisu yapacağız. Tiramisu'muz için ilk olarak tenceremizin içerisine 1 litre tam yağlı sütümüzü alıyoruz. 1 su bardağı şekerimizi ekliyoruz. 3 yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. 2,5 yemek kaşığı nişastamızı ekliyoruz. 2 adet yumurta sarısı ekliyoruz. Eklemiş olduğumuz malzemelerimizi güzelce homojen bir hale gelinceye kadar karıştırıyoruz ve ardından ocağımıza alıp pişirme işlemine başlıyoruz. Kaynayıncaya kadar karıştırarak bu şekilde pişirme işlemine devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi muhallebimiz kaynama işlemine başladı. Bu şekilde kaynama işlemi başladıktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz ve muhallebimizin içerisine 1 yemek kaşığı tereyağımızı ekleyerek bu şekilde eritiyoruz. Muhallebimiz piştikten sonra 5 dakika boyunca soğumaya bırakıyoruz. Ardından diğer malzemelerimizi ekleyerek işlemlerimize devam edeceğiz. Muhallebimizi 5 dakika boyunca bekletme işlemini gerçekleştirdik. İlk sıcaklığı çıktı. Şu anda normal sıcaklık seviyesinde içerisine ilk olarak mikserle güzelce çırpıyoruz. 2 dakika boyunca çırpma işlemini gerçekleştirdikten sonra içerisine 200 gram labne peynirimizi ekliyoruz. Tekrardan çırpma işlemine devam ediyoruz. Muhallebimizi hazırlama işlemini tamamladık. Şimdi soğuma işlemine devam ediyor muhallebimiz. Yan tarafta 2 paket kedi dilimiz var. Bu kedi dilimizi ıslatmak için sosumuzu hazırlıyoruz. Sosumuz için bir kabımızın içerisine 1 su bardağı sütümüzü ekliyoruz. 1 su bardağı suyumuzu ekliyoruz. 2 yemek kaşığı şekerimizi ekliyoruz. 1 yemek kaşığı granül kahvemizi ekliyoruz. Sosumuzu güzelce karıştırıyoruz. Sosumuzu hazırladıktan sonra kedi dillerini sosumuzun içerisine batırarak borcamımızın içerisine güzelce diziyoruz. Bu şekilde tamamen batırıyoruz. Ve borcamımızı bu şekilde dizme işlemine devam ediyoruz. Borcamımızın içerisine bir kat kedi dilini dizme işlemini gerçekleştirdik. Bu şekilde dizdikten sonra üzerini kapatacak şekilde muhallebimizi yaydırıyoruz. Muhallebimizi yaydırdıktan sonra yine aynı şekilde bir kat daha kedi diliyle dizme işlemine devam ediyoruz. İkinci kat kedi dilimlerini bu şekilde borcamımızın içerisine yerleştirdik. Şurada sos kabını göstermek istiyorum. Sosumuz tam yetmek üzereydi ancak bir yarım çay bardağı daha su eklemek zorunda kaldık. Çünkü kafa kafaya yetmesi için sosunuzu hazırlarken koymuş olduğunuz suyu bir miktar arttırabilirsiniz. Şimdi bu şekilde kedi dilini dizdikten sonra tekrardan muhallebimizi ekleme işlemine devam ediyoruz. Borcamımızın kedi dilinin üstüne muhallebimizi görmüş olduğunuz gibi yaydırma işlemini tamamladık. Şimdi bu şekilde bir 5-10 dakika boyunca soğumaya bırakıyoruz. Çay süzeği yardımıyla üstüne kakaomuzu serpiyoruz. Kakaomuzu ekleme işlemini tamamladık. Şimdi dolabımıza alacağız. Dolabımızda yaklaşık 3 saat ile 5 saat arasında dinlenme işlemine bırakıyoruz. Tiramisu'muzu dolaptan çıkarma işlemini gerçekleştirdik. Şimdi tadım testine başlıyoruz.
Yapmış olduğumuz tadım testinde muhallebinin tadının 10 numara 5 yıldız olduğu, aynı zamanda şeker oranının güzel olduğu ve granül kahveyle yapmış olduğumuz süt dilimlerini ıslatma işleminin de çok güzel olduğu ve granül kahvenin tadıyla beraber kakao ile bütünleşmesi neticesinde 10 numara bir lezzet elde ettiğimizi ifade edebiliriz. Sizler de gönül rahatlığıyla bu tarifimizi deneyebilirsiniz. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayalım.